Köyde birisi yakalanıyoruz.
Evet, Yılmaz Bey ve Alya Hanım, merhabalar diyelim.
Nasılsınız?
Ama her seferinde yakalanamayız size, bu böyle bir şey değil yani.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elimde markası belli olmadan aç bitir salamımızla eğitim verirken otur.
Ben de şunu kapatayım.
Evet.
Otur. Aferin.
Alışmış ama.
Nasılsınız?
İyi, teşekkürler.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Siz nasılsınız?
İyi vallahi, ne olsun.
Eğitim vermişsiniz ama otur deyince oturuyor.
Ya daha dört aylık, daha yeni öğreniyor.
Biraz zorlanıyoruz ama yavaş yavaş olacak gibi yani.
<laughs> Oluyor oluyor.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Yaz nasıl geçti?
Güzel, ne yapalım? Güzeldi bence.
Yazın nasıl geçtiğini anlamadık belki de. Anladık mı?
Öyle mi diyorsun? <laughs> Yok, anlamadım.
Sen zaten full tempo çalışıyorsun.
Yollarda geçti biraz.
Aynen.
Şimdi kış sezonu
İş hazırlıkları.
dizisi. Ben de diziye girdim. Dizi başlıyor benim de. Onun da başlıyor. <laughs> Birbirimizi hiç göremediğimiz bir şey.
Evet, bir göremediğimiz bir noktaya evrileceğiz gibi duruyor.
<laughs> Bence.
Hayırlı olsun diyelim. Ee, birazcık bahsederseniz Alya Hanım'ı da soracağız da.
Çok sağ olun. Vallahi işte bir ay yapımla anlaştım. Sevdiğim sensin. Ee, biz de işte sete çıkmayı bekliyoruz. Hazırlıklar devam ediyor. Ne zaman olacak bilmiyorum. Sette ne zaman haber gelirse hazır olarak bekliyoruz. Onun, onun dışında da oyunculuk dersleri devam.
Hayırlısı olsun.
Ben inanmazsam Show T V Kadife Kelepçe'deyim.
Hayır.
<laughs> Alya ve şarkıcı olarak ortalık karıştırmaya geliyorum yine her zamanki gibi.
Evet.
Yakacağım ortalığı şeklinde ilerliyorum. Güzel set günü bekliyorum. on yedisinde başlayacak gibi duruyor şu anda. Bir sahneler, çok boş vaktimiz varmış gibi. Hem set hem sahneler hem stüdyo falan böyle bir şekilde.
Evet. Heyecan yoktu hayatımda. Biraz daha heyecan ekledim.
İyi oldu, iyi oldu, evet.
Bence gayet güzel.
Ama heyecanlıyım. Şey, biraz kızımdan sonra ilk defa bir projeye girdim.
Evet.
O yüzden heyecanlıyım yani.
Aslında kendinizi canlandıracaksınız da diyebiliriz.
Güzel bir dönüş.
Yani öyle de diyebiliriz.
<laughs>
Evet, öyle desek de olur gibi bir şey yani. Bugün ne bileyim ya, biraz fark edersen enerjim düşük, canım sıkkın biraz bugün.
Sebebi var mıdır?
Var tabii, evimden Rolex'imizle yirmi bin lira paramız çalındı. Evdeki kadın çaldı ve bastı gitti falan yani.
Hırsız girdi.
Yok, yardımcı kadın, yakalı kadın yaptı bunu yani.
Oo, çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Kaç gündür onunla uğraşıyoruz yani.
Bize, bize de, bize de ders olmuş oldu.
Canımız sıkkın.
<laughs> Yapmamamız gereken şeyleri
Yeni mi, yakın zamanda mı?
Çok pahalıya patlayan bir ders oldu.
öğrenmiş olduk. Ee, yap.
Ee, yakın zamanda mı oldu?
İki gün, üç gün falan oldu herhalde.
Yakın zamanda oldu.
Otur. Otur anneciğim.
Şikayetçi falan oldunuz herhalde.
Olduk olduk ifade falan verdik.
Olduk, ifade falan da verdik ama gecemizi gündüzümüzü arıyoruz yani kadını. Biraz o yüzden çok açık can sıkkın yani.
E biraz tabii aptal yerine konulmak lazım.
Evet. Peki, çok geçmiş olsun diyelim.
Sağlık olsun. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.